Merhaba millet, ben Jadmaga. Yeni bir rehber videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu bölümde size basit bir çiçek farmını nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bu farmımızda 4 farklı çiçeği farmlayabiliyoruz. Tabii öncelikle bir iskelet spawnları bulup oraya bir farm kurmuş olmanız faydanıza olacaktır. Çünkü yapacağımız sistem kemik tozu kullanıyor. Hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle bloklarımızı hazırlıyoruz ve farmı kuracağımız yeri seçiyoruz. Ben öncelikle buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok kendi seçtiğim bir renkten blok koyuyorum. Ve ortaya çimenimizi ekiyorum. Bu çimenin olduğu yerde çiçeklerimiz büyüyecek. Evet. Ve arkasına duvar olacak yer burası da. İstediğiniz renkten, benim hoşuma giden kırmızı. Survival serimde de bu renkte inşa ediyorum. O yüzden bu rengi kullanacağım. Siz kendi beğendiğiniz başka bir rengi kullanabilirsiniz. İki katlı bir duvar yapıyorum. Evet. Şimdi buranın üzerine dispenserlarımızı koyacağım. Yalnız buraya koymayacağım. Orası fazlalıktı. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 farklı renk farmlayacağımız için 4 tane dispenser koydum. Evet, şimdi etrafını bunun güzelleştirmek için farklı blokla çeviriyorum. Bu şekilde. Ve buranın altına da merdiven koyuyorum. Siz burayı farklı yapabilirsiniz. Sistem çok basit. Yalnız güzelleştirmek size kalmış. İsterseniz hiç süsleme yapmadan da kullanabilirsiniz sistemimizi. Şimdi 4 tane şeyimizi koyduk. Ben buranın etrafını çevireyim böyle. Ve buraya tekrar bloklarla çıkıyorum üzerine. Evet, bir tane şimdi düğme koyacağız buraya. Ve bunların üzerine hopperlarımızı koyacağız. 1, 2, 3, 4. Aslında sistemimiz bundan ibaret. Sadece arkasındaki redstone bağlantılarını yapmamız lazım. Üzerine kapatıyorum. Bir sıra daha geriye geliyorum. Bu şekilde. Ve bakalım ön taraftan hazır mı? Hazır sayılır. Bir de crafting table koyacağım. Çünkü crafting table lazım olacak. Çiçeklerimiz çıktığı zaman onları boyaya çevirip tam olarak hazır hale getirmek istiyorum. 1, 2, 3. Evet, şunu fazla koymuşuz anlaşılan. Bunu böyle koyalım. Burayı kırabiliriz. Redstone bağlantısını yapmak da gayet basit. Buradan hopperlarımıza birer tane redstone geçiyorum. Evet, şurada bir tane hopperımız eksikmiş. Onu da koyalım. Repeater'larımızı koyduktan sonra bunların arkasından birbirlerine bağlıyorum. Evet, burayı biraz daha uzatmam gerekecek. En azından 2 blok daha.
Ve şimdi redstone'larımızı koymaya devam edelim. Burada bir tane de şey lazım bize, komparatör. Biliyorsunuz komparatör verdiği sinyali şuradan yandan geri alabiliyor. Bir kere sağ tıklıyorum buna. Sağ tıkta olması önemli. Çünkü tek sinyal göndersin ve buradan dönen sinyal tekrar çıksın içinden diye. Biraz sonra çalıştırırken anlayacaksınız ne yaptığımı. Ve böyle koydum. Yalnız şurada bir şey yanlış yaptım fark ettim. Bunları bir sıra alta koymam lazım. Evet ki bir sıra alta koyalım ki şey yapsın. Direkt hopperları değil dispenserları etkilesin. Evet, şimdi doğru oldu. Aynı sistemi tekrar yapıyorum buraya. Redstone'umuzu koyuyorum. Bu kendi yaptığım bir dizayn. Siz de kendinize göre bir dizayn uydurabilirsiniz. Çok da yani zor bir sistem olmadığı için. Bir tane lever alayım elime. Evet, bunu da şuraya koyayım. Ve sağ tuşu açtığım zaman sistem çalışır hale gelecek. Gördüğünüz gibi otomatik çalışan bir sistem oldu. Şimdi tek yapmamız gereken hopperların içini bone meal'la, yani kemik tozuyla doldurmak ve çiçeklerimizi ekmek. Hemen chest'imden iki tane chest alıyorum şuradan. Tabii siz bunu survival'da yapacağınız için biraz daha uzun sürebilir. Ben şu an çok hızlı yapmaya çalışıyorum. Rehberin çok uzun olmaması için. Gerektiği yerde videoyu durdurup tekrar kendiniz izleyebilirsiniz. Evet, şu üstte iki tane daha chest koyalım. Sandık. Evet ve ana sandık sistemimiz hazır. Şuradaki hopperlarımız görünmesin diye burayı farklı bir blokla kaplıyorum hızlıca. Maksat güzel olması. İsterseniz daha sonra arkadan bir merdiven koyup buradan bir yerden bir çıkış ayarlayabilirsiniz kendinize. Evet ve buradan üzerine çıkıp en üstteki sandığı doldurabilirsiniz. Şu an buraya kemik tozu doldurmamız lazım. Ben hemen şuradan bone meal alayım üzerime ve kemik tozuyla sandığımızı doldurmaya başlayayım. Evet, biraz da alttan yardımcı olayım dispenserları doldurmaya. Ve sıra geldi çiçeklerimizi dikmeye. Biliyorsunuz Minecraft'ta 4 tane farklı uzun boyda çiçek var. Bu çiçekler bir tane sarı sunflower, bir tane kırmızı rosebush yani gül, bir tane lilac, bu da pembe bir renk veren çiçeğimiz ve bir tane peony.
Şimdi bu çiçeklerimizi diktikten sonra sistemimizi açabiliriz. Evet, Survival moduna geçeceğim. Her çiçekten şu an üzerinde bir tane var. Hemen Game Mode 0 alayım. Görmeniz açısından. Şimdi her sistemimizin içinde de bone meal'ımız var. Diyelim ki Survival'da çıktık üzerinden. Kemik tozumuz da üzerimizde, çantamızdayken geldik. Buradan doldurduk sistemi. Ve bu alttaki sandıklara gitti. Gördüğünüz gibi dispenserların içine doldu. Ve sistemimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi çiçek sistemimiz otomatik olarak çalışıyor. Girip beklediğimiz zamansa birkaç saniye içinde onlarca çiçek birikiyor çantamızda. Tekrar düğmemizi basıp kapatabiliriz. Ve bir stekten fazla çiçeğimiz oldu. Crafting'imize gelip bu çiçekleri istediğimiz renge çevirebiliyoruz hemen. Sarıdan, kırmızıdan bir sürü çiçeğimiz oldu. Evet millet, bir başka rehber videomuzun sonuna geldik. Bu videoda sizinle otomatik çiçek farmı nasıl yapılır en basitinden bir tane örnekle gösterdik. Umarım işinize yaramıştır. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.